Türkiye'ye özgü bir varyant var mı, bunu izleyebilir miyiz diye yola çıkmıştık. Gördüğümüz şu oldu, birkaç ayrı soy var. Güney Afrika soyu gibi, İngiliz soyu gibi. Ve beklediğimizin çok üzerinde sayıda mutasyon var. Ve bu soylar içinde örneğin İngiliz mutasyon soyunun bir ucunda Güney Afrika mutantına ait yapılarda görebiliyoruz. Dolayısıyla virüs sandığımızdan daha hızlı ve geniş bir şekilde evrimleşmeye başlamış. Bunun da korkutucu olan, bize endişe veren yanları var. Birkaç hastamızda İngiliz mutasyonu gibi görünen ve raporlanan yapıların dizi analiziyle, yani yaptığımız ince haritalamayla bakıldığında bir ucunda da Güney Afrika varyantları taşıdığını gördük. Virüsün evrimleşmesi dünyada hep soy soy oldu. Daha önce Wuhan'dan çıkan soy Avrupa'da İngiliz soyu olarak evrimleşti ve biz de burada ana soy olarak o İngiliz mutant soyunu görmeyi bekliyorduk ve yine öyle bulduk. Bundan sonra Güney Afrika mutant soyu evrimleşir ve toplumda baskın soy haline gelirse daha ciddi bir düşmanla karşı karşıya kalmış olacağız. Onun için kritik bir dönemdeyiz, aşamadayız. Yapılması gereken şeyler, P C R'la ilgili baktığımız mutasyon analiz noktacıklarını genişletmek ve en önemlisi yaptığımız haritalama, dizi analizi testlerini çok daha yüksek sayıya çıkarmamız gerekiyor. Biz elli altı tane analizden bahsediyoruz. elli altı virüsün analizinden. Ülkemizde kuşkusuz yapılmış başka analizler de vardır. Ama sayılarının çok yüksek olduğunu sanmıyorum. İngiltere'de şu an itibariyle dört yüz binin üzerinde analiz yapılmış durumda. Biz bu kullandığımız dizi analiziyle haritalama yöntemini çok daha yüksek sayıda sürekli yapmak zorundayız ve dinamik bir takip modeli oluşturmak zorundayız. Çok merkezli bir şekilde. Aksi takdirde her an oluşabilecek bir Türk mutasyonunu da kaçırmış olacağız.
Ee, ve artık virüsün yaşadığı topraklar daha çok burası gibi dünyada önde gelen ülkelerden olduğumuz için evrimleşme de burada daha hızlı olacak gibi. Bu şekilde devam edersek bu yeni mutantların, olumsuz sonuçların izlenebileceği yerlerden birisi haline gelebiliriz. İnşallah öyle olmaz. Şu an birkaç hastamızda gördüğümüz bu P C R'da izlemeyip de e, dizi analizinde pozitif olduğunu gördüğümüz Güney Afrika soyuna ait bulgular, bu bizi endişelendiriyor. Eğer bu başat hale gelirse, toplumda sandığımızdan daha yaygınsa ve giderek İngiltere soyunun yerini alırsa, aşılamada güçlük yaşayabiliriz. Aşıladığımız insanlarda aşının yanıtında güçlük oluşabilir ve hem tanısında, saptanmasında hem de hastalığın yayılımında bugünkünden çok daha zor bir döneme girebiliriz diye korkuyoruz. Umarım böyle bir şey olmaz. Ve umarım Güney Afrika mutantı baskın hale gelmez ve şu an toplumda yüksek oranda dolaşan bir mutasyon değildir. Ne kadar hastalığın oranı düşerse evrimleşme ve mutasyon hızı da ona göre düşecektir. Aşılar, özellikle messenger R N A aşılarını mutasyonlara göre güncellemek ve yeni aşılar üretirken kendi silahlarımızı, kendi korunma mekanizmalarımızı genişletmek mümkün. Ama biz zamana karşı bir e, yarışta olduğumuz için yeni gelen soy ve onun mutasyon hızına karşı mümkün olduğu kadar çabuk tedbir almak, e, tanıda ve e, aşılamada onun önünde olmak zorundayız. Dolayısıyla bugün itibariyle biz Güney Afrika soyuna ait e, bir çekincemizden bahsediyoruz. Bu altı ay sonra çok olumlu ya da daha olumsuz bir, bir mutasyon havuzundan konuşuyor olabileceğimiz anlamına gelir.
Aralık ayının ortalarında İngiliz soyu ortaya çıktı ve üç ay içerisinde diğer bütün soyların soyunu kuruttu. Ve şu an orada baskın soy olarak aktif aktivitesini gösteriyor. Ülkemizde de bu soyun dominansı şu an yaşanıyor. Biz soyları takip ederek, bu gen taramaları yöntemleriyle soyları takip ederek bu salgının nereden nereye gittiğini eş zamanlı izleme yeteneğine şu an sahibiz aslında ülke olarak. Dolayısıyla soy takip yapmamız gerekiyor. Burada şu terminolojiyi değiştirelim istiyoruz biz. İngiltere mutasyonu, Güney Afrika mutasyonu diye bir şey aslında yok. İngiltere soyu Güney Afrika soyu diye soylar var. Bunlar evrimleşen koronavirüs tipleri ve şu an biz vakalarımıza baktığımız zaman hem İngiliz soyu içerisinde hem e, Güney Afrika soyu, soyu içerisinde yeni mutasyon katılımları var. Yani Güney Afrika soyu içerisinde yaklaşık yirmi yirmi beş tane mutasyon var ve kendisini şu an geliştiriyor. Yeni mutasyonlar katıyor ve biz bunları genetikçiler olarak görmek, izlemek, takip etmek zorundayız. Çeşitli mutasyonlara odaklanmak yeterli değil. Çünkü bir soy içerisinde birden çok mutasyon var. Onların topluca taranması lazım. Gen taramalarını da periyodik olarak mutlaka mutlaka toplumda belli dönemlerde yapmak zorundayız. Yoksa bu virüsün nereye doğru seyrettiğini, toplumda ne kadar sıklıkta olduğu, var olan virüslerin gen karakterlerinin ne olduğunu bilme şansımız yok.
Damlalar düşerken Bu vakalar mutasyon bulunmamış. Şu şunu veriyor. Bunun ne olduğu ile ilgili araştırmanız zaten.